Merhaba arkadaşlar. on beş basamaklı power cihaz akıllı merdiven aydınlatması. Kadir Bey hayırlı uğurlu olsun. Buradan hangi taraftan hareket alırsa oradan yanar, oradan sırayla geri söner. Buradan telefon uygulaması indikten sonra merdivenim yazıyor. Bağlan dedim. Bağlandı. Buradan devam et diyorum. Buradan yanma hızını hızlandırıp yavaşlatabiliyorum. Sönmesini, bekleme süresini hepsini değiştirebiliyorum. Ee, şuradan sönme hızını değiştirebiliyorum. Gelişmiş ayarlardan basamak sayısını değiştirebiliyorum. Bakın şimdi e, şu sönme hızı yavaşlattım. Gördüğünüz gibi yavaşladı. Tekrar hızlandırıyorum. En sona getirdim. Hemen söndü. E şimdi şu sensörde hareket verdiğim vakit iki sensör beni gördü. İki sensörden birden hareket alır. E, yumuşak bir şekilde ortadan aşağı doğru, ortadan yukarı doğru tekrar söner. E, buradan sönsün. Buradan açma kapama yapabiliyorum. Gördüğünüz gibi açtım. Bütün lambaları kapatabiliyorum. Buradan animasyonlar verebiliyorum. Animasyonun hızlarını değiştirebiliyorum. Gördüğünüz gibi değiştirdim. Animasyonu kapattım. Buradan farklı animasyonlar var. Aşağı akan lamba, yukarı akan lamba gibi birçok efektimiz var. Kapattım geri. Bu sensörden hareket verdim. Gördüğünüz gibi tekrar hareket algıladı. Şimdi sönme süresini bekliyorum. Yanık kalma süresi bitti. Tekrar söndü. Sönerken hareket algılarsa arkadaşlar tekrar yanar. Evet, hareket verdim, tekrar yandı. Sensörlerin arkadaşlar bekleme süresi var. iki buçuk saniye kadar söndükten sonra. Bolu'ya Kadir Bey hayırlı uğurlu olsun. Güle güle kullansın. Devamını bekleriz. Kadir Bey merhaba. Buradan arattırdığınız vakit merdivenim çıkacak. Bağlan diyeceksiniz. Bağlandıktan sonra devam et diyorsunuz. Buradan açma, kapama, aşağıdan yakma, yukarıdan yakma, animasyonlar verme gibi birçok fonksiyon var. Bu fonksiyonları istediğiniz şekilde çalıştırabilirsiniz. Buradan kapattık. Buradan e, yanma hızını ayrı, sönme hızını ayrı, bekleme süresini ayrı programlayabilirsiniz. Animasyon tekrarını programlayabilirsiniz. Gelişmiş ayarların şifresi bir, iki, üç, dört. Tamam dedik. Buradan basamak sayısını azaltıp çoğaltabilirsiniz. Saygılar sunuyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Kadir Bey cihazımız hazır. Yedek sensör ve çıkış gönderdim. Her şeyi bana sorabilirsiniz. Kolay gelsin.